Günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Sabah kahvaltıyı hazırlarken Mehmet de ekmek almaya gitti arkadaşlar. Ben de sofrayı kurdum. Yalnız bu tabakları A101'den almıştım. Gerçekten çok güzeller. Yani boşuna bu kadar her hafta gelmiyormuş. Çok zarif duruyorlar sofrada. İnşallah şu anda net görünüyordur. Benim çok hoşuma gitti. Bir de düşünün bunu takım yapılsa ondan insanlar kapış kapış alıyormuş. Daha da güzel durur. Şöyle çayları da doldurdum ama şimdi fark ettim ki bayağı pay bırakmışım. Biraz daha çayları doldurayım. Instagram için de şöyle mini bir fotoğraf çekeyim ve afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah. Sizler de kahvaltı sofralarınızdaysanız sizlere de afiyet şifa olsun. Şimdi Mira'yı parka getirdik. Şöyle birazcık hava alsın, kendine gelsin, öğlen uykusunda rahat uyusun diye. Birazcık bir de salıncağa bindireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Mira kuşlara bakıyor şimdi. Bu tarafa dönüyor. Bak Mira. <laughs> Mira'nın şimdi uykusu geldi. Uykusu gelince böyle sesler çıkarıyor. Biz de şimdi eve doğru gidiyoruz. Zaten biz eve doğru gidene kadar da Mira uyur büyük ihtimalle.
Biz eve geldik arkadaşlar. Halım geldi. Şimdi onu birlikte serelim. Mutfağa halı aldım. Mutfaktaki halım benim çok küçüktü. Yarısını kaplıyordu. Yarısı boştu, mermerdi. Malum kış geldi. Böyle oturunca mutfak masasına ayağımız yerde kalıyordu. Yani halısızdı. O yüzden almak istedim ben de. Fiyat olarak da çok uygundu. Baktık taşınamayacağız. Hep böyle geciktiriyordum. Taşınınca alırım. İşte ev alırsak alırım diye ama uzun bir süreçte galiba alamayacağız. O yüzden de yine bakmaya devam ediyoruz ama işte bazı durumlardan dolayı biraz gecikecek sanırım. O yüzden de halı aldım ben de. Artık dedim yeter. Fiyat olarak da çok uygun fiyatlıydı. Gerçekten internette bulduğum en uygun fiyatlı üründü ve kalite olarak da güzel bir kaliteye benziyor. Şimdi açıp birlikte bakarız. Aynı zamanda sayfanın da defolu ürünleri var. Böyle haftada bir yapıyorlar. 80 liraya 4 metrekare halı satıyorlar. Yani çok az bir yerinde defolu ürünler de satıyorlar. Bu defosuz ama böyle işte defolu çok az bir yerinde kabul ederseniz 80 liraya bile 4 metrekarelik halılar var. Şimdi hep birlikte serelim bakalım. Halımızı serdik arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Ama ilk kez bu açıdan video çekiyorum mutfakta sanırım. Sizleri şöyle tezgahın üzerine hemen camın önüne koydum. Kameralarda mutfak küçük gibi görünse de aslında böyle kare alan geniş. Yani şu anda mesela 4 metrekarelik mutfak halısını serdim. Tam oldu buraya. O açıdan mesela benim için çok iyi oldu bu halı. Ne kadar aldığımı hemen söyleyeyim sizlere. Ben 165 liraya aldım kampanyalı gününden. Normalde 160 liraya da almış olabilirim. 170 lira. Bazı günler kampanyalı günler oluyor. 160-165 lira gibi bir fiyatı oluyor. Ya da mesela bazı günler dediğim gibi defolu ürünler oluyor. Yani çok az bir ucundan kıyısından bir şey oluyor. 80 liraya kadar düşüyor halılar. Bin bir çeşit halı örtüsüydü sanırım. Tam bakar size Instagram adresini aşağı yorumlar kısmına sabitlerim almak isteyenler için. Çünkü fiyat olarak gerçekten çok uygun fiyatlı. Mutfağa hem uygun fiyatlı hem de kullanışlı bir halı düşünüyordum. Çok şükür oldu. Şimdi sizlere hemen şöyle yerde detayını göstereyim arkadaşlar. Hemen size halıyı yakından göstereyim. İpek gri renginde arkadaşlar. Şöyle kenarları siyah. Böyle parça pinçik olmadı. Her tarafı kapladı. O açıdan çok iyi oldu. Şöyle.
Tam da tam tamına oldu. Ve şöyle halının altını göstereyim sizlere. Bu şekilde. Yani tabii ki de salondaki halım biraz daha ağır, şişkin. Bu biraz daha sade ve sönük ama mutfak için bence tam ideal. Hani böyle kötü durmuyor ama salondaki halım böyle daha ağır bir şeyi var. Dokunduğunuzda hissedebiliyorsunuz. Ama bu da gayet güzel. Hoşuma gitti. Alt kısmı deri tabanlı niye almadın diye sorarsanız zaten arkadaşlar makineye sığmıyor deri tabanlı da olsa 4 metrekare halı benim makineme sığmadığı için. Dışarıdan gelirken şok markete uğradık arkadaşlar. Bebek arabasına bağladığımız için marketin poşeti bu şekilde oldu. Halbuki alt yerinde koymaya var ama bazen böyle sarıyoruz, bize daha kolay geliyor. Şimdi şöyle mantar, tavuk, daha çok birazcık abur cubur alışverişi. Kahvenin yanına böyle mini çikolatalar. Ya bunlar da çok güzel görünüyorlar. Şöyle meyve suyu. Yine Dankek'in şöyle üzümlü mini keklerinden. Brownie Intense. Şunları da Mehmet çok seviyor. Kinder. Yine aynı şekilde bir tane daha Kinder aldık. Bu arada neredeyse 1,5 sene sonra ilk kez ellerime oje sürüyorum. Çok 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 tuhaf geldi bana. Bu akşam zaten öğlen sürdüm. Bu akşam da hemen çıkaracağım büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten yani bir tuhaf geldi. Uzun zamandır sürmediğim için alışamadım. Of, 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 of. Çok güzel görünüyor gerçekten. Mükemmel görünüyor. İçerisinde mantar, patates, biber, tavuk,
Sarımsak.
Baharat olarak ne attın?
Fesleğen var, pul biber var, nane var.
Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Günün menüsü hazır o zaman. Kahveler çıktı. Şimdi onları dökeceğim. Ben de hazırladım kahveler pişerken bir güzel bardaklarımı. Mehmet'te olduğumuz zamanlar genelde bu bardakla kahve içiyoruz. Çünkü Mehmet bununla içtiğimde keyif alıyorum diyor. Gerçekten böyle klasik bardaklarda içmek şu açıdan çok iyi. Kahveniz hemen soğumuyor. Bu demirler koruyor onu. Bir de şöyle kahveye dökünce buralardan böyle el yanma hissi var ya, işte o çok güzel oluyor. Hemen ben de şimdi kahveleri alayım.
Şöyle. Ben bu makinede biraz şöyle kendinden karıştırıyorum arkadaşlar. Bunu da Mehmet'ten öğrendim. Mehmet'in iş yerinde de bu kahve vardı. Kahve makinesi. Dedi ki hani böyle salla dedi. Çok güzel köpüğü gelir. Hani ben bu makinede hiç köpük sorunu yaşamadım. Çok fazla sorun arkadaş oluyor. Bakın şöyle dökeyim gözünüzün önünde. Hani öyle bir köpük sorunu, lezzet sorunu hiçbir şey yaşamadım. Bazen de indirime düşüyor. İndirime düştüğü zamanlar alabilirsiniz. Bir de bunların bir üst modeli var. İşte o modelde köpük sorunu yaşanabiliyormuş. Arçelik'te çalışan kişi söyledi bize. Biz onu alacaktık. Böyle siyahlı goldlu takım. O öyle söyleyince biz de bunu aldık. Ama iyi ki bunu aldım. Hem tezgahımla daha uyumlu hem de köpük sorunu kesinlikle yaşamıyorum. Şimdi hemen bunları içeriye getireyim. Şöyle bir güzel kahvemizi içelim inşallah. Yalnız şuraya dökmüşüm, şöyle çekerken şimdi dökmüşüm. Onu silerim.